Hayat Bulan Fikirler.
Merhaba sevgili dinleyenler. Yine yeni bir Hayat Bulan Fikirler programıyla sizlerleyiz. Bizler program yapımcımız Abdülvahap Kartal, teknik yapımcımız Zahide Ağırel ve ben Elif Karahan Toker. Bu hafta stüdyomuzda yine değerli konuklarımızı ağırlıyoruz. Meltem Akbulut Yıldırmış bizimle birlikte 42 Türkiye Okulları Direktörü ve aynı zamanda bir de okuldan öğrencimiz bizimle birlikte Ahmet Mert Kalaman. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk, teşekkürler.
Önemli bir şey konuşacağız, farklı bir şey konuşacağız. Yeni nesil yazılımcıları yetiştiren 42 İstanbul'un hikayesini konuşacağız. Ne yapıyorsunuz, farkınız ne, nasıl bir vizyonla kuruldunuz ve ilerliyorsunuz? Meltem Hanım, biraz sizi dinleyelim. Sonra da okulu dinleyelim sizden. Nasıl bir ihtiyaçtan farklı ne yapabiliriz eğitim sistemine dair diye düşünüp yola çıktınız. Farklar neler, aynılıklar neler, hedefler neler, onu konuşalım. Buyurun.
İsterseniz önce ben 42 Türkiye'yi bir tanımlayayım. Tam da bu süre sorunuz üzerine.
Hı hı.
Okullarımız aslında 2021 yılında Sanayi ve Teknoloji Bakanlığı'nın öncülüğünde Milli Teknoloji Hamlesi Vizyonu kapsamında 42 Network'ün bir parçası olarak kuruldu.
Hı hı. Hı hı.
42 Network 31 ülkede, 54 kampüste, 21 binden fazla öğrencisiyle yazılımcı yetiştirme faaliyetlerine devam ediyor. Bizim de bir bilişim vadisi markası olan 42 Türkiye'nin iki kampüsümüz var. 42 İstanbul ve 42 Kocaeli kampüslerimiz.
Hı hı.
Kampüslerimizde 7 gün 24 saat açık, yüz yüze eğitim veriyoruz.
Hı hı.
Oyunlaştırılmış, proje temelli, akran öğrenmeye dayalı bir eğitim sistemimiz var.
Hı hı.
Farkımız da zaten eğitim sistemimiz. Yani %100 proje temelli bir eğitim sistemimiz var.
Hı hı.
Okullarımızda öğrencilerimiz temel müfredatı tamamladıklarında bu müfredatın ilk bölümü oluyor.
Hı hı.
Bu bölümü tamamladıklarında ortalama 2 yıl kadar sürer bu bölüm ama öğrencinin hızına bağlı olarak 8 ayda da tamamlayabilir öğrenci bu kısmı.
Hı hı.
Şunu diyebilir: ben lisans denklik ve yüksek lisans denklik yolunda ilerlemek istiyorum.
Hı hı.
O zaman müfredatın 42 Advanced adını verdiğimiz ileri müfredat bölümüne ilerler ve Avrupa Birliği'nde geçerli uluslararası lisans denklik ve yüksek lisans denklik diplomasını alabilir. Eğer derse ki yok ben lisans denklik ve yüksek lisans denklik yolunda ilerlemek istemiyorum, bulunduğu seviyeyi gösterir, uluslararası geçerli sertifikasını alabilir.
Hı hı.
Bizim Türkiye'deki lisans denklik sürecimiz de şu anda başarıyla yürüyen bir süreç. Okulları da biz tanımlarken şöyle tanımlıyoruz. Renkliyiz, dinamiyiz, inovatifiz diyoruz. Çünkü bizim kampüslerimizde öğrencilerimiz yaparak öğrenirler.
Hı hı.
Kendilerini keşfetme imkanı bulurlar.
Bu nedenle farklı bir eğitim sistemimiz olduğunu söylüyoruz.
Hı hı. Ama yazılım alanında yoğunlaşmış bir.
Evet, yazılım alanında eğitim veriyoruz ve müfredatımızı biraz ben anlatayım, biraz da bence Ahmet Mert anlatsın müfredattaki deneyimlerini.
Hı hı. Hı hı. Tabii. Hı hı.
Şimdi temel müfredat bölümü ilk kısım ana eğitim ismi verilen bölümde öğrencilerimiz çeşitli alanlarda temel yetkinlikleri kazanıyorlar. Basit işletim sistemleri, veri yapıları, algoritmalar, oyun geliştirme, web ve uygulama geliştirme, grafik programlama, sistem yönetimi gibi birçok alanda, sistem programlama gibi alanlarda temel yetkinlikler kazanırlar.
Hı hı.
Çeşitli programlama dilleri öğrenirler. Daha sonra müfredatın ikinci kısmı başlar. İleri müfredat kısmı. Bu kısımda 9 farklı uzmanlık alanı var.
Hı hı.
Yapay zeka, veri bilimi, DevOps, oyun geliştirme, web ve uygulama geliştirme gibi çeşitli uzmanlık alanları var. Yani aslında bizler sadece yazılımcılar yetiştirmiyoruz, teknoloji liderleri yetiştiriyoruz.
Hı hı.
Yazılımın çok çeşitli alanlarına değen alanlarda bu kişiler önce temel yetkinlikleri kazanıyorlar.
Hı hı.
Daha sonra bu beceriler üzerine kurulu bir uzmanlık alanı çeşitleme sürecine giriyorlar. Bir tane uzmanlık alanı seçmeleri gerekmez. Birden fazla uzmanlık alanı seçerek kendilerini çeşitli yetkinliklerle donatabilirler.
Hı hı.
Dolayısıyla biz diyoruz ki kampüslerimizde öğrencilerimiz sadece teknik yetkinlikler kazanmıyorlar aslında bu sistemin içerisinde.
Hı hı.
Çok yönlü bireyler olarak yetişerek akran öğrenme sistemiyle beraber sosyal yetkinlikler de kazanıyorlar diyoruz.
Ha, önemli bir şey bu.
Evet.
Doğru. Yani yazılım diyoruz ama bunun IT'cisi var, başka bir şey var, kalitecisi var.
Çok çok çeşitli, evet.
Bu süreçleri bilmek lazım. Yazılımın da alanları var, değil mi? Finans alanında bambaşka konular konuşurken medikal alanında, sağlık alanında çok daha farklı, daha akıllı bunlar da değişebiliyor bakıldığında.
Evet. Tabii. Onlar sektörel alanlar. Evet. İstedikleri sektörleri seçebilirler. Biz onlara <clears throat> temel alanlarda bilgi ve becerileri kazandırıyoruz.
Hı hı. Hı hı.
Daha sonra uzmanlık alanlarını seçerek onlar çeşitlemesini kendileri yapıyor. Portföyünü kendileri genişletiyor aslında öğrencilerimiz.
Hı hı.
Ahmet Mert, belki sen de müfredata dair bir şeyler söylemek istersin bu noktada.
Evet.
Olur tabii, yani müfredatımız genel olarak yazılımın her alanından parça parça bize katıyor.
Hı hı.
Network alanında, Git versiyon kontrolü alanında, kendi oyun motorumuzu yapmaktan, kendi IRC serverımızı kurmaya, kendi terminalimizi oluşturmaya.
Hı hı.
Müfredat bu şekilde parça parça ayrılıyor ve öğrencilere elinden gelebileceğinin en iyisini katmaya çalışıyor.
Hı hı. Hı hı. Ne kadar oldu senin okuldaki süren?
Yaklaşık 2 senedir bu okulda eğitim görüyorum.
Hı hı.
Buraya kendi üniversitemi Samsun 19 Mayıs Üniversitesi'nde okuyordum. Sağlık Yönetimi bölümü okuyordum.
Hı hı.
Buraya oradan geldim. Okulu yarıda bıraktım aslında.
Hı hı.
42'nin bana iş bulma tecrübesi katabilecek nitelikte bir okul olduğunu düşünerekten buraya geldim. Ve oldukça memnunum.
Hı hı.
Çok güzel bir şekilde ilerliyor.
Sen hangi dersleri aldın? Hani kendini hangi alanda eğitiyorsun?
Benim asıl alanım oyun.
Neyi seçtin?
Oyun geliştiricisiyim.
Hı hı.
Unity oyun motoru üzerinden oyun geliştiriyorum.
Hı hı.
Çeşitli bootcamp'lere ve game jam'lere katıldım. 42 bana bu yönde oldukça şey kattı diyebilirim. Çünkü aslında bizim okulumuz bize öğrenmeyi öğretiyor. Yani ben burada C ve C++ gördüm ama yeni bir dil öğrenmek istediğim zaman da C# gibi bu dile oldukça hemen hızlı bir şekilde adapte oldum.
Hı hı. Hı hı.
Ve dili öğrenmem çok zamanımı almadı. Bu şekilde oyunlarıma da yansıdı, hayal gücüme de yansıdı. Yani orada yaptığımız ekip projeleri, katıldığımız yani game jam'lere de yansıdı. Bu şekilde çok güzel bir ilerleyiş oluyor yani 42.
Ha. Evet. Benim 8 yaşında bir oğlum var. Python diyor ki yeni dil anne bu, onu öğreniyor mesela. Onu yapıyor. Kolay diyor. Ben diyorum, ben en son C görmüştüm üniversitede diyorum. C yazmıştım. Anne bunun diyor kütüphaneleri falan daha güzel. <laughs> 8 yaşındaki çocuklarla böyle sohbetler ediyoruz artık. Hani ben biraz daha geride kaldım bu yazılım dünyasının ama peki dersleri, yani sonuçta bir öğrenme şeyi var. Kimler veriyor? Çünkü bu alanlarda da biliyorsunuz akademik kadro diye bir şey var.
Hiç kimse.
Bazen akademik kadroların da yetişemiyorlar bu sektörün hızına.
Hiç kimse.
O yüzden burada öğretici, öğrenen, akran öğrenmesi diye altını çiziyorsunuz. Onu da biraz açmanızı isteyeceğim.
Açalım.
O yüzden o mentörlük müdür? Artık nasıl bir sistemle işliyor? Öğretmen yoksa öğrenci, öğretmen ya da öğreten ilişkisi nasıl ilerliyor?
Bizim akran öğrenmeye dayalı bir modelimiz var sizin de söylediğiniz gibi. Müfredatımız %100 proje temelli ve pratiğe dayalı. Yani bu ne demek? Sizler bizim kampüsümüze geldiğinizde aslında şunu görürsünüz. Orada bir laboratuvar ortamı var.
Hı hı.
Ve bu laboratuvar ortamında bilgisayar başında öğrencilerimiz çeşitli projelerle karşılaşırlar.
Hı hı.
Akranlarıyla beraber bu projeleri analiz ederler. Dolayısıyla aslında sektöre girdiklerinde istihdam süreçlerinde karşılaşabilecekleri vakaları onlar önceden çözümlemiş olurlar, simüle etmiş olurlar ve bu nedenle zaten istihdam süreçlerindeki adaptasyonları da çok kolay olur. Peki akran öğrenme yoluyla bu yetkinlikleri nasıl kazanıyorlar? Bizim zaten asıl övündüğümüz yanımız, evet biz çok iyi bir teknik eğitim veriyoruz. Çeşitli programlama dilleri öğrencilerimiz öğreniyorlar.
Hı hı.
Teknik yetkinlikler kazanıyorlar. Ancak bizim asıl övündüğümüz ve gurur duyduğumuz yanımız pratiğe dayalı ve bunun akran öğrenmeyle de yapılabilecek bir sistem olması. Akran öğrenme demek işbirliği demek, tartışma demek, ortak akılla karar alma demek.
Hı hı.
Öğrencilerimiz projelerini yaparken birbirlerinin sorumluluğunu alırlar.
Hı hı.
Ve bu sayede eleştirel düşünme, soru sorma, sorgulama, yani bakın soru sormayı ve sorgulamayı öğreniyor öğrencilerimiz.
Evet. Zaten yeni dünya düzeninde bu her yerde bilgi var. Şu an hangi soru?
Evet.
Doğru soruyu soran esasında kazanıyor.
Evet.
Bilgiye ulaşmak zaten çok kolay.
Kesinlikle.
Bilgi her yerde.
Kesinlikle.
Ama hangi soruyla o bilgiye gideceksin?
Kesinlikle. Evet.
O önemli bir nokta.
Yani projelerde onlara Subject PDF adını verdiğimiz dosyaları var karşılarına çıkan ve burada onu anlamak zorunda akranlarıyla beraber.
Evet.
Hı hı.
Kendileri anlarlar, çözümlerler, analiz ederler, çözüm yollarını geliştirirler ve ürüne ulaşırlar, ürün ortaya koyarlar. Aslında her bir proje bir üründür ve bütün bunu yaparken aslında onlar işte Ahmet Mert'in tam da söylediği gibi öğrenmeyi öğrenirler. Bu ne demek? Aslında bu yaşam boyu öğrenme yolunda çok önemli bir kazanım demek.
Hı hı.
Yani çünkü bu öğrencilerimizin hayatlarının çok çeşitli alanlarına entegre edebilecekleri çok kıymetli bir yetkinlik.
Hı hı. Önemli. Şimdi öğrenmeyi öğrenmek önemli, doğru ama bu yazılımcı falan denilince, mühendis denilince onlara böyle bir hani sosyal olarak sorunlu gibi bakılıyor, değil mi? Diyorlar ki bilgisayarın başından kalkmadan saatlerce oturuyorlar. <laughs> Her şeyleri koddan ibaret görüyorlar. Peki diğer yani insani olarak da sadece yazılıma gömülüp bir proje odaklı mı, kendilerini başka alanlarda beslemek noktasında da bu okul ortamında ya da kampüs ortamında neler var? Çünkü bu kadar yaratıcı bir zihnin olması için bunların bazen sanattan, bazen edebiyattan, bazen psikolojiden, yani insan psikolojisi bilmeyen birinin yaptığı yazılım ne kadar efektif olabilir, değil mi bir yerde? Bunu çok önemsiyorum. Hem de o yazılımcılara şey yapılan robotmuş gibi etiketini de biraz adaletsiz de buluyorum. Ama bazen bu verilmiyorsa ne yapsın? Adam 20 saat bilgisayarın başında oturmak zorunda kalıyorsa o sosyal hayatı bırakmak durumunda da kalabiliyor. Tam da bu noktada bunun öğretildiği bir yerde güzel de bir hayat esasında, dolu da bir hayat öğretiyor musunuz? Onu da öğreniyorlar mı birbirlerinden?
Şimdi ben önce şunu söylemek istiyorum. Akran öğrenme zaten bir sosyal öğrenme modeli.
Hı hı.
Sosyalleşmek zorundalar.
Hı hı.
Yani o çekingenliklerini kendileri kırarlar bu noktada. Bizim isterseniz şu aşamaya da değineyim ben.
Hı hı.
Kendileri bu sisteme neden ve nasıl dahil olabilirler? Şimdi bizim başvuru sürecimizde çeşitli aşamalarımız var. Birincisi oyun testi.
Hı hı.
Bu affedersiniz online test. Bu aşamada öğrenci adaylarımız çeşitli mantık testlerinden, hafıza testlerinden oluşan oyunlaştırılmış bir aşamadan geçerler. O testleri çözerler ve eğer bu aşamayı geçebilirlerse bizler onları tanışma toplantısına davet ederiz ve eğer bizim sistemimizle hala ilgileniyorlarsa dolayısıyla bu sisteme gelirler, bizi orada dinlerler.
Hı hı. Hı hı. Hı hı.
Biz onlara bu toplantılarda eğitim sistemimizi anlatıyoruz. Sorularını cevaplıyoruz. Dolayısıyla bizi değerlendirme ve bu sisteme, bu eğitim modeline uygun olup olmadıklarını değerlendirme fırsatı buluyorlar. Bu imkanı tanıyoruz.
Hımm. Güzel.
Daha sonra kendileri eğer hala bizim okullarımızla devam etmek isterlerse ikinci seçim aşamamız olan havuz eğitimi sürecine dahil olurlar. Bu ne demek?
Hı hı.
26 günlük hızlandırılmış bir ana eğitim fragmanı gibi çok çok basitleştirilmiş bir hali aslında.
Evet.
Hı hı.
Orada bazen yalnız kalırlar. Havuzun içinde yüzebilenler o süreci tamamlarlar aslında 26 günlük süreçte.
Yine burada adaylarımıza şu alanı da açıyoruz. Evet, bizler sizi değerlendiriyoruz. Erişilebilir bir sistemimiz olabilir.
Hı hı.
Fırsat eşitliği kapsamında 18 yaş üstü yazılıma tutkusu olan herkese açığız diyoruz. Ama elbette onları çeşitli seçim aşamalarından geçiriyoruz. Nümerik bir değerlendirme yapmıyoruz. Süreç analizi ve onların deneyimlerini analiz ettiğimiz bir süreç. Bunu biz yapıyoruz ama o 26 günlük havuz eğitimi sürecinde kendilerinde şunu değerlendiriyor. Ben buna uygun muyum?
Muyum?
Ben burada bunu yapabilir miyim? Burada bu sosyal öğrenme modelinin içerisinde ben akranlarımla beraber gerçekten bu yetkinlikleri kazanabilir miyim? Bunu da sorgulama fırsatı buluyorlar deyip Ahmet Mert'e sözü bırakmak istiyorum.
Hı hı.
Biraz sen de anlat istersen.
Akran öğrenme modeli konusunda.
Hı hı.
Evet ve hanımefendinin sorduğu soruya.
Sosyal misiniz? <laughs> Bilgisayarın başından kalkıp bir halı saha maçına gidiyor musunuz?
Şimdi
<laughs> Ya da bugün hep beraber bir tiyatroya gidelim diyor musunuz?
yani kesinlikle oluyor.
<laughs>
Bu tarz etkinlikler sürekli oluyor. Yani okulda şöyle bir şey var. Bu 26 günlük havuz süreci dediğimiz eğitim. Yani gerçekten sosyalliğin en yüksek zirvesine çıktığımız bir eğitim oluyor. Çünkü ana eğitim maalesef o kadar sosyal geçemiyor.
Hı hı. Hı hı.
26 gün boyunca yeni insanlarla tanışıp yeni insanlarla beraber soru soruyorsun. Onlardan bir şey öğrenmeye çalışıyorsun.
Hı hı.
Ve akran öğrenme modelinde sağımızdakinden solumuzdakinden doğru bilgiye ulaşmaya çalışıyoruz. Yani doğru bilgiye ulaşmak için mesela bir tane öğretmen yok. Üniversite gibi değil.
Hı hı.
Herkes öğretmen olabilir ve herkesten farklı bilgiler alabiliriz. Bu yönde doğru bilgiye ulaşmak için o sarf ettiğimiz çaba yani gerçekten bu okulu çok kıymetli kılıyor.
Hı hı. Hı hı.
Bu nedenden dolayı yani o sosyallik, o soru sorma, insanlara az önce Meltem Hanım da söylediği gibi yani soru sormayı öğretiyor aslında okul.
Hı hı.
Bu yönden hem olan sosyalliğini arttırıyor, öğrencinin kendi olan sosyalliğini arttırıyor, hem de yazılım alanında teknik bilgilere daha doğru bir şekilde ulaşmasını sağlıyor.
Hı hı. Önemli. Peki şimdi özellikle bu alanda da alt sınır 18. Onu anladık başvurmak için zaten liseyi bitirmiş olması.
Hı hı. Evet, 18 yaş üstü, ön koşulsuz.
Ön koşulsuz. Üst sınır var mı? Üst sınır yok.
Hayır, yok. Yok.
Orada bir sınır yok. Çok farklı yaş aralığından insanlar bir arada olabiliyorlar yani bu durumda da.
Yok. Evet. Evet. Bizim hedef kitlemiz elbette yazılım öğrenme tutkusu olan 18 yaş üstü herkes. Ancak tabii ki bizim bir hedef kitle planlamamız var.
Hı hı.
Birinci hedef kitlemiz yazılım alanında kendini geliştirmek isteyen yükseköğretime geçiş sürecindeki kişiler. İkincil hedef kitlemiz ise mesleğini değiştirmek isteyenler. Biz bu gruba şunları da dahil ediyoruz. Çalıştığı alanı zenginleştirmek isteyenler, geliştirmek isteyenler, bu kişileri de dahil ediyoruz.
Hımm.
Dolayısıyla bizim çok çeşitli bir portföyümüz var. Yani çeşitlilik bizim ilkelerimizden birisi hedef kitle planlamamızda.
Hı hı.
Yazılım öğrenme tutkusunu da odağına da alarak birleştiriciliği de esas alan bir hedef kitle planlamamız var.
Hı hı. Cinsiyet dengesi nasıl? Kadın erkek, öğrenci?
Şöyle, bizim İstanbul kampüsümüzdeki kadın öğrenci sayımız global kampüslerdeki oranla yarışır durumda. Şu anda çok iyi bir noktadayız.
Ne güzel.
Kocaeli kampüsümüzdeki kadın öğrenci sayımız bizi bu havuz eğitimi başvurularında gururlandırdı.
Neredeyse yarı yarıya olacak şekilde oldu.
Çok güzel. Çünkü sektör sanki daha erkek egemen bir sektörmüş gibi düşünülse de biz programda da çok ağırlıyoruz kadın yazılımcıları, bu alanda başarılı olmuş, bu alanda okuyanları.
Oldu.
Bunu duymak sizden de güzel oldu.
Evet. Hedef kitlemizde zaten 3. aşamada da kadınlarımız var. Onları biz önceliyoruz okullarımızda.
Hı hı. O süreçleri anlattınız, girdiler, başvurdular, devam edebilecek o 26 günlük süreçte daha yakinen tanıştılar.
Evet.
Sonra da anlattığınız gibi işte 2 yıllık süreçler, dersler, ders demeyelim onları, işte öğrenme süreçleri, devam etme, yüksek lisans olabilir, ana eğitim kısmı olur.
Ana eğitim kısmı.
Peki şimdi şu da var ki iş kurmak, iş bulmak şeyinde insan kaynaklarıyla karşı karşıya kaldıklarında bazen diplomalarda mesela çok şey yaratabiliyor.
Harika bir soru.
Diploma değil mi?
<laughs> En sevdiğimiz.
Diyor ki bakıyor buna, bu şu okulda diploması var, bunun şu okul diploması var. Bazı İK'cıların belli standartları vardır, onu tercih eder. Şimdi sizin okulunuzun diplomasının bir İK profesyonelinin karşısındaki değeri, hani bunu bu kadar net soruyorum ki daha net anlaşılsın diye. Hali hazırda başka bilinmiş üniversitelerden çıkan yazılımcılarla sizi tercih etmesi için bir İK'cının sebebi ne?
Önce bence Ahmet Mert cevap <laughs> vermeli bu soruya. Sonra ben cevap vereyim.
Tabii şu şekilde cevaplayayım. Biz ana eğitim bitirdikten sonra uzmanlık alanlarında, ana eğitim bitirdikten sonra aslında bir sertifika alacağız. Bu sertifikanın sonunda da eğer uzmanlık alanlarında ilerlemek istersek, tabii bu alanlar artık değişiyor.
Hı hı. Hı hı.
Ana eğitimde bizde her parça parça, az önce bahsettiğim gibi network alanında bir sürü alanlarda parça parça bilgiler öğretiliyor. Uzmanlık alanında ise ilerlemek isteyen arkadaşlar için RNCP 6 ve RNCP 7 alabiliyoruz. Bunlar da Avrupa'da denkli olan lisans ve yüksek lisans alanında diplomalar oluyor.
Hı hı.
Fakat 42'nin kendi nasıl söyleyeyim diploması, yani Türkiye'de denkliği şu anda çalışmalar devam ediyor. Meltem Hanım da bu konuda bilgilendiriyor bize.
Hı hı.
Yani bu şekilde bir denklik süreci var.
Şimdi ben onu açayım sizin sorunuzu tam olarak. Bizler bu süreçte zaten bizim eğitim sistemimizin içerisinde işbirlikleri çok önemli.
Hı hı.
Öncelikle. Öğrencilerimize de şunu diyoruz. Biz yükseköğretim ve sanayi işbirliğini güçlendirerek nitelikli insan kaynağı yetiştirmeye katkıda bulunmak istiyoruz.
Hı hı.
Peki bunu nasıl yapıyoruz? Türkiye'nin önde gelen şirketleriyle biz partnerlikler kuruyoruz.
Hı hı.
Bu partnerliklerde neyi hedefliyoruz? Bizim işbirliklerimiz stratejik amaçlar güder. Yani bu şu demek, onlarla beraber biz eğitim programları tasarlamak istiyoruz ve tasarlıyoruz. Yani sadece bizim müfredatımız değil, biz müfredatı onları da ortak ediyoruz bu sayede.
Hı hı. Yani yaptıkları projeler o bazı firmaların önemli projeleri de olabilir esasında.
Yani biz bu insanı yetiştirirken onlarla beraber tasarladığımız eğitim programlarıyla da beşeri sermayenin yetişmesini hep beraber sağlayalım istiyoruz.
Hı hı. Hı hı.
Ve Öğrencilerimiz kazandıkları teknik becerilerin yanı sıra sosyal yetkinliklerini geliştirdikleri, kendilerini geliştirdikleri, çok yönlü bireyler olarak yetiştikleri ve doğrudan meslek sahibi olabilecekleri bir yükseköğretim süreci yaşıyorlar bizimle beraber. Biz İK duvarlarıyla karşı karşıya gelmek diyoruz bu süreci aslında.
<chuckles> Epey sert bir duvar o.
Evet.
<chuckles>
<laughs> Ancak şöyle, biz partnerlik ilişkilerimizde hangi partnerimizle yan yana aynı masa etrafında oturduysak, kim bizi dinlemek istediyse, o dinleme alanını birbirimize açtıysak eğer, şunu söylüyoruz onlara.
Hı hı.
Dünyada artık yetkinlik odaklı bir işe alım süreci var.
Hele ki bu sizin sektörde, yani yazılımda <chuckles> ciddi bir yetkinlik.
Evet, çok ciddi bir insan kaynağı açığı var.
Hı hı.
Bizim yetiştirdiğimiz öğrencilerin teknik yetkinlikleri ortada ama asıl farkları zaten sosyal yetkinlikleri. Teknik yetkinlikler konusunda zaten çok iddialıyız ve çok kaliteli bir eğitim alıyorlar. Yani sadece ana eğitimde bile çok çok iyi, kıyaslamaya girmek istemiyorum ama çok çok standardın üstünde eğitim alıyorlar.
Hı hı.
Ve onlar zaten ana eğitimlerini tamamladıklarında sunum yapabilecekleri, raporlama yapabilecekleri, bilgi ve becerilerini sunabilecekleri, takım çalışması yapabilecekleri, problem çözebilecekleri, çözüm odaklı olabilecekleri bir şekilde zaten istihdam havuzuna girmiş oluyorlar. Biz partnerlerimize bunu anlatıyoruz. Ve gelip bizlerle tanışan, öğrencilerimizle tanışan kişiler her birinden şunu duyuyoruz aslında. Bu kadar derinlikli öğrenciler yetiştirdiğinizi tahmin etmezdik.
Hı
Ve partnerlerimizin işe alım kriterlerini değiştirebiliyoruz bu şekilde.
hı.
Yani bizim öğrencilerimize özel kendi işe alım kriterlerini değiştiriyorlar. Globalde değerlendirdiğimizde istihdam edilebilirliğin %100 olduğu <clears throat> nokta aslında ileri müfredatın tamamlandığı 21.
Hı hı. Hı hı.
seviye.
Hı hı.
Bizim öğrencilerimizin şu anda sadece ana eğitimi tamamlayanların bile yarıdan fazlası istihdam edilmiş durumda zaten.
Hımm.
Yani sadece ana eğitimi tamamlayan, bu kalitesinin öğrencilerimizin ne kadar nitelikli olduğunun en önemli göstergelerinden biri.
Biri.
Bir de şunu ekleyerek tamamlamak istiyorum.
Tabii.
Bizim eğitim sistemimizin globaldeki etki değerinden de bahsetmek isterim. World Universities with Impact bir üniversite sıralaması. Dünyanın en iyi top inovatif 100 üniversitesini sıralar.
Hı hı.
42 bu yılda bu sıralamada etik değerlerde birinci, yenilikçi okullar kategorisinde 6. sıradaki yerini korudu.
Hı hı.
Bu sıralamada Harvard, Stanford, University of California of Berkeley gibi çeşitli üniversiteler var.
Hı
Bu bizim yazılım alanında ne kadar rekabetçi bir konumda olduğumuzun göstergesi. Zaten bizler uluslararası alanda bir yükseköğretim kurumuyuz.
Hı hı.
Bu diplomalar kabul görüyor zaten.
Hı hı. Türkiye kısmı sadece şu an süreç devam ediyor.
Evet, biz şu anda bunun için hep beraber kararlılıkla çalışıyoruz.
Ne güzel. Çok teşekkür ediyoruz.
Biz çok teşekkür
Biz teşekkür ederiz.
Sizi tanıdığımız için biz de çok memnun.
ediyoruz bizi ağırladığınız için. Çok mutlu olduk.
Biz de öyle.
Çok teşekkürler.
Dinleyenlerimiz de eminim böyle bir kurumdan haberdar oldukları için memnun olmuşlardır. Bugün Hayat Bulan Fikirler'de 42 Türkiye Okulları Direktörü Meltem Akbulut Yıldırmış ve öğrencisi Ahmet Mert Kalaman bizimle birlikteydi. Bu haftada programımızın sonuna geldik sevgili dinleyenler. Abdülvahap Kartal, Zahide Ağırel ve ben Elif Karahan Toker. Tekrar görüşünceye dek hoşça kalın.
Hayat Bulan Fikirler.